Hay hay hay. Biraz karanlık kalıyor olabilirim bugün. Ama yine de hareketleri yeterince göreceğiz bence. Yes. But first, pilates. <laughs> Görünüyor mu? Herkese yeniden merhaba. Geçen haftalarda yaptığımız karın ve kalça challenge'ın üzerine bu hafta odağımızı yeniden tüm vücuda çeviriyoruz. Çünkü tüm vücut sevenler çok fazla her zaman. Bunun için sadece bir adet mat kullanıyor olacağız ve bugünün konusunda özellikle bütün akış boyunca sırt üstü yatarak ya da sırt üstü pozisyonda ve yine sadece uzuvları kullanarak, eklemden itibaren uzuvların hareketine odaklanarak merkez bölgeyi nasıl çalıştırırız ve bununla birlikte tüm vücudu nasıl tetikleriz bunu görüyor olacağız. Akış boyunca isteyeceğim şey yine hareketlerde verdiğim kontrolleri anlattığım şekliyle uygulamaya çalışman. Eğer verdiğim sayılar performansın üzerinde kalıyorsa veya vücudunda yanlış olduğunu sezdiğin, işlerin yolunda gitmediğini gördüğün bir şeyler hissediyorsan sayıyı tamamlamak zorunda değilsin. Fakat bu da her sayıda kendi sınırına ulaştığında pes etmen anlamına gelmiyor. Yine de performansını gözlemeye çalış ve bir şekilde bunun üzerine gidebilmen için kendini motive et diyorum. Eğer hazırsan çok da fazla beklemeden seni matına alıyorum sırt üstü yatışta. Haydi başlıyoruz. Öncelikle matıma oturduğum pozisyonda dizlerden bükülü bir şekilde dizlerin omuz hizasında açıklığını kontrol ediyorum. Yani iki leğen kemiği hizasını kontrol ediyorum aynı zamanda. Ve buradan bacaklarımın arkasından alacağım destekle belimi yuvarlayarak, kalçayı yuvarlayarak yavaşça kendimi matta sırt üstü yatırmaya getireceğim. Ve sırt üstü yattıktan sonra bacaklarını dümdüz uzat. Öncelikle bir kalça genişliğinde kalsınlar. Ve buradan kollarını al götür arkaya doğru uzat. Yine yeniden uyanmaya başladığımız, ellerimizden ve ayaklarımızdan birinin bize asıldığı hissiyle tüm omurgayı açtığımız bir uzama hareketindeyiz ve burada 3 nefes diyafram nefesinde kalacağız. Bunun için burnundan nefesi alıp karnı iyice doldurduğunu hisset ve nefesini verirken göğüs kafesin özellikle kapanmaya başlasın. Ve tekrar aldığın nefesle ayaklarını da pointe itip ellerini daha çok arkaya doğru gönderip omuzları yerinden bir çıkar. Verdiğin nefesle aç parmaklarını, ayak parmaklarını, topuklarını it, kalçayı sık birazcık. Ve burada tekrar nefesi sonuna kadar boşaltıp diğer nefesi daha çok derinleştirebilmek için bir yer arıyorum.
Nefesini verirken ayak parmaklarını kapatıp point'e gönder kendini. Ve tekrar nefes alırken aç parmakları, topuklarını itip dizinin arkası yere gelmek istermiş gibi ve dolayısıyla topukların yerden kalkmaya çalışıyor gibi bir noktada arka bacağını ger iyice. Diğer nefesle ayaklarımı point'e itip vücudumun ortasına taşıyacağım ve dış rotasyona alacağım bütün bacağı. İç bacağı birbirine bastırdım. Omuzları yerinden çıkarmıştım. Onları bir kulaklardan uzaklaştırıp yerine takıyorum tekrar. Ellerimi açtım ve kollarım omuz hizasında kaldı burada. Ve öncelikle sağ bacağımı masa pozisyonuna çektim. Sol bacağım dümdüz, yeri güçlü itiyor. Sol kalça da yerde güçlü bir şekilde. Aktif yani. Ve burada bir nefes aldım. Kollarımı gökyüzünden gövdenin yanına doğru getirdim nefesle birlikte. Nefes verirken sağ bacağı 90'a itip kolları tamamen arkaya uzatıyorum tekrar 1. Nefes al, kollar aşağı, dizi büktüm, masaya çektim bacağı. Ve tekrar arkaya doğru gönder kolları, uzat bacağı 2. Vücuda şu anda artık iki farklı bölgede, iki farklı hareket yaratıp zihni daha doğrusu belli bir senkronda tutmaya çalışıyoruz. Ve şimdilik kafam biraz karışıyor olabilir hareketi yaparken. Ama biraz daha uzuvların hareketine odaklanırsan, bacağın uzarken ne yapıyor yani aslında? Kolların ne yapıyor aslında? Bir bunu görmeye çalışırsan yavaş yavaş bu uyumu yakalayacaksın, emin ol. Son 3 tane daha bacak 90'a, kollar geriye ve 2 tane daha. Yukarı sol kalçayla yeri itmeye devam ettim. Bir tane daha. Yukarı ve şimdi dizi büküp kolları yine aşağı indirirken sağ dizi iyice göğsüme doğru çektim. Ve sağ bacağı 45'e uzatırken bu sefer kolları geriye götürüyorum. 1 ve tekrar dizi bük çek, kolları aşağı indir. 2, uzat sağ bacağı 45'e ve çek aşağı indir. 3 ve aşağı. Bugünkü hareketler biraz daha gözünüze başlangıç seviye gibi gelebilir. Bu kötü bir şey değil bu arada. Her akışın seni çok fazla zorlamasını beklemen yanlış olur. Ki başlangıç seviye için de mükemmel çalıştıran bir akış. İleri seviye için de kontrolleri eğer yeteri kadar uygulayabiliyorsan gerçekten yine akıştan yeteri kadar verim almanı sağlayabilecek hareketler. O yüzden biraz daha sana kolay geliyorsa hareketler yine kontrolleri daha çok takmaya odaklan. Şu an mesela Beli sabit tutup sol kalçayı iyice sıkıp ve sol bacağı yere güçlü bir direnç uygulayacak şekilde bastırıp kolları geriye götürürken sağ bacaktaki uzunluğu da korumaya odaklan. Son bir tane daha. İşler birazcık zorlaşacak. Ve şimdi kollar geriye, bacak 45 dereceye uzadı. Dış rotasyonu aldım bacağı burada. Ayak point'te. Nefes aldım, bacağı 90'a çektim dümdüz, kollar aşağı geldi. Nefesi verirken sağ topuğu itip aşağı indiriyorum sağ bacağı. Yere paralel yapacak kadar ve kolları geriye gönderdim. 1. Ayak point'te bacağı 90'a taşı. Topuğu iterek bacağı aşağı indir, kolları geriye gönder. 2. Haydi point'te yukarı ve topuğu it. 3. Kolların hızlı hareket etmeye başlamış olabilir. Bir onların hareket hızını kontrol et. Ve bu sırada son 5'e gitmek için her sayıda biraz daha derinleşebildiğim yeri arıyorum. Yani bacağı bir tık daha 90'a taşımaya çalışmak burada hareketi biraz daha ileri seviyeye taşımak demek. Üst bacağının çalıştığını hissediyor olacaksın, kasığın çalıştığını hissediyor olacaksın. Yukarıda kal, kollarını yere yerleştirme ama. İt topuğunu al nefes, nefesi ver point. Al nefes, topuğu it, ver point. 3 ve point, üst bacak daha çok yanacak. 4 ve point, sırtın hep yerdeydi, omuzlar yerdeydi. Ve bacağı dümdüz uzattığım bir noktadaydım. Dizi bükmek yok yani. Şimdi son 4 tane ve 3, uzat bacağı, 2 ve son bir tane daha. Topuğu itip bacağı aşağı indirirken kolları tekrar geriye gönder. Sırtına çok fazla kavis vermeden bacağı yerine yerleştir. Ve ayağını hemen sağ ayağını point'e alıp sol bacağı masa pozisyonuna çek. Diz eklemini tamamen leğen kemiğinin üzerinde solda. Yani şurası masa değil, hatırla. Burası da masa değil. Tam bunların eşit olduğu bir hiza. Şimdi kollar gerideydi. Aldım bir nefes burada. Nefesi verirken bacağı 90'a itip kolları vücudun yanına getirdim. Bu sefer kolların hareketi tam tersi yönde olabilir sağ bacağa göre. Bu problem değil. Önemli olan zaten şu anda kolların yaptığı şey birazcık aklımızı karıştırmaya çalışmak ve biraz da şimdiden omuz ekleminden itibaren kollara hareketi öğretmeye odaklanmak.
Haydi 4, sağ kalçayı sık, sağ bacağı güçlü yere it ve bunu 10 sayı boyunca bırakma. 5, son 5'e gidiyoruz. Yukarı ve 4. Parmaklarımı da iyice açtım. Şimdiden yine onlar da gerginlik hissini yakalayabilsin diye. Son 2 tane ve bir tane daha ve şimdi bacağı 45 dereceye uzatırken bu sefer kolları vücudun yanına getireceğim. Yine bacaktan biri asılıyor gibi uzadım. Karnım hala içeride ve sıkı alt karın. Nefesi verirken dizi bükecek, kollarını geriye gönder. 1. Tekrar bacağını uzat, kolları aşağı indir, sağ kalçayı sık, sağ bacağı ve topuğu it yere iyice. 2. Haydi nefes al, uzat ve kolları geriye götür. 3. Nefesi alma ya da verme yerin değişiyorsa yine söylüyorum, bu çok sorun değil. Önemli olan biraz daha doğal akışında kalıp nefesi tam kapasite tutabilmeye odaklanmaktı. Dizi göğüse kadar çekmen bu kalçadan itibaren bacak hareketini biraz daha arttıracak, mobilitesini arttıracak bir hareket. Bunu da yapabilirsin. Bacağı masaya da çekebilirsin. Son 2 tane daha ve geriye, son bir tane daha ve geriye. Bu sefer hadi burada kalsın kollar. Bacağı dümdüz karşıya uzatalım 45 dereceye ve dış rotasyonu alalım. Nefes alırken bacağı çek 90'a, kolları aşağı indir. Arka bacaktaki o gerginliği hisset. Topuğunu iterek bacağı aşağı indirirken kolları geriye gönder. 1. Tekrar parmak ucunu it, bacağı yukarı çek ve topuğunu iterek aşağıya indir. 2. Sağ bacaktaki kontrolü bırakmış olabilirsin. Hadi onu tekrar bir hatırla bıraktıysan. Omuzlar kulaklara yakınlaşmaya başlamış olabilir. Onları da tekrar bir yerine tak. Sağ kalçam sıkıydı olabildiğince. Ve şimdi son 5'e gidiyorum. Ayak point'te 90'a bacak ve flex'te aşağı. Son 4 ve tekrar aşağı. Son 3. Sol üst bacak için haydi kalmaya çalış burada. Son 2 ve Son bir tane daha. Ve yukarıda kalacağım şimdi. Kollar vücudun iki yanında uzanıyor. Nefes al, flex, sol ayak. Nefes ver, point 1. Aç parmakları flex. Kapat 2. Haydi topuğu ittim ve point ittim 3. Şimdi 4. Üst bacak daha çok yanıyor biliyorum. Ama pes etmenin yeri değil, son 5 sayı kaldı çünkü. Ve son 4 tane. Uzat. İt topuğunu 3 tane. Uzat. Ve 2. Uzattım. Son bir tane daha. Topuğunu iterken kolları geriye gönder ve sol bacağı uzatarak yere indir. Burada bir ayaklarını serbest bırak, kollarını serbest bırak. Sol kasık, sağ kasık farkına bir bak, var mı? Ya da ikisi de yeterince yanıyor mu şu an? Sağ üst bacak, sol üst bacağını bir izle. Kalçanı sıkma etkisi nasıl bir şey yarattı sende? Onu gör. Omurgan nasıl hissediyor bunu bir gör. Şimdi işler bir tık daha zorlaşacak fakat senin için yeterince zorsa zaten bir önceki harekete dönmeyi unutma. Teker teker bacaklarımı masa pozisyonuna çektim. Belinde çok fazla kavis varsa bir belini birazcık yere iter gibi yap ama doğal bel duruşunu bulmak için sadece. Dizlerini getirdin. Tam leğen kemiklerinin üzerine. Bacakları kapattık öncelikle. Hadi gel şurada şöyle bir merkez bölgeyi daha çok ısıtalım. Kalçayı sıktım burada. İç bacağı bastırdım birbirine. Ellerimi getirip bacaklarımın üzerine yerleştirdim ve nefes alırken beli doğal bel duruşunda tutuyorum. Omurgam, sırt omurlarım özellikle zaten yerdeydi. Omuzlarım da aşağıdaydı. Nefesi verirken beli arkaya doğru yuvarlayıp sırtı ve beli iyice yere itmeye çalışırken iki bacağı ellerimle itip biraz aşağıya düşüreceğim. Bir titreme arıyorum karında. Ve tekrar doğal bel duruşuna gelip çektim dizleri kendime bir. Tekrar bacaklarını it, beli ve sırtı yere doğru it. Çek dizleri kendine 2. Nefesi verirken beli arkaya itme hareketini yapmak her zaman için daha kolay olacak burada. O yüzden masa pozisyonuna geldiğinde dinlenme yerin gibi gör burası senin. Orada bir nefes al ve bacakları iterken tekrar nefesini verip bütün bel ve sırt omurlarını yerde hissetmeye çalış. Hareketi anladıysan kolları artık geriye gönderebiliriz. İt beli ve sırtı yere, iki dizi uzaklaştır kendinden ve çek tekrar kendine. Haydi son 4 tane daha. İt her şeyi yere ve bacakları uzat ve çek kendine son 3 tane daha. Karnı dışarıya itmekten bahsetmiyorum. Ikınma yani. Böyle bir şeye giriyorsan bir fark et bunu. Son 2 tane daha.
Ve son bir tane daha. Ve yarım yolda kalacağız. 10 saniye sadece. 10, 9, 8, sık kalçayı iyice. Burada onu bırakmak daha kolay. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Çek dizlerini kendine doğru. Ellerine gel, asıl onları hatta kendine. Burada bir nefes alıp dinlendikten sonra tekrar bacakları masa pozisyonuna çektim. Ayaklar point'teydi. Kolları götürdüm geriye. Ve burada bir nefes alıp yine uzattım tüm kolu arkaya doğru. Nefesi verirken iki bacağı 90'a gönderip kolları getirdim vücudun yanına 1. Tekrar kollar geriye, bacaklar masaya, beline asla ekstra kavise gitmiyorsun, unutma. 2. Yani kollar geriye derken sırtım yerden kalkmıyor böyle, belim yerden uzaklaşmıyor. Sırt hep yerde ve belin de doğalını korudu. 3. Ve tekrar nefes al. Ver nefes 4. Al nefes, açıl. Ve ver nefes 5. Şimdi son 5'e gidiyoruz. Yukarı iki bacak. Son 4 tane daha. Kollar aşağı, bacaklar yukarı, ayaklar pointte. 90'da düz olmak değil, nerede düz oluyorsa oraya uzat bacaklarını. Yeter ki dizlerini yokmuşçasına itebiliyor ol. Haydi 2 tane daha uzat. Ve arkaya uzat. Artık çok kolay değil sanırım. Arkaya ve uzat. Burada kal. Burada bir nefes al. Önce kollarını vücudun iki yanına doğru getir. Nefesi verirken kalçayı sık, beli yere iter gibi yap. İki bacağı 45'e uzat, kolları arkaya gönder. Ve tekrar nefes al. Nefesi verirken beli yere iter gibi yap. Kalçayı sık, iki bacağı 45'e uzat, kolları geriye gönder. Al nefes, masaya çek. 1. İşler biraz zorlaştı galiba. Ve 2. Yine önceliğin beli ekstra kavise götürmemek olsun. Orada bir ağırlık hissin oluyorsa bunu bir kontrol et. Ve bunu eğer yere iter gibi tutamıyorsan, bu noktada tutamıyorsan 90'a gönder bacaklarını bir tık daha. Ve biz şimdi 5'e gittik. Haydi son 5 tane daha var. Al nefes ve verirken açıl, alırken kapat. Son 4 tane ve çek dizlerini kendine. 3 ve çek. Titrememi görebiliyor muyuz? 2 ve çek.
Son bir tane daha. Ve çek şimdi. Nefes alırken bacakları 90'a uzat. Bu sefer omuzların yerde kalsın. Dış rotasyona çevir. Ayaklar point'teyken. Ve diğer nefesinle birlikte topukları iterek bacakları aşağıya götüreceğim. Kalçayı sık, beli yere it, kollar geriye gitsin. Ve point'te yukarıya asıl tekrar 1. Flex'te aşağı bacaklar, kollar geriye. Point'te yukarı 2. Titremek güzel şey hanımlar beyler. Bunu bulduysan eğer kaybetme 3. Hareket çok zorsa senin için öncelikle kolların hareketini bırakabilirsin. Elleri yere yerleştirebilirsin yani 4. Tekrar. Ve 5. 6. Haydi bitiyor son 4 tane. Bastır iç bacağı iyice. 7 ve son 3 tane. 8 ve son 2 tane. 9. Haydi son bir tane kaldı. 10 burada kal. Ellerini yere koy. Nefes al, aç bacaklarının arasını point'teyken nefes ver, flex. Al nefes point, ver flex. Artık kasığı ve üst bacağı olabildiğince fazla hissediyor olman lazım. Flex son 5 tane daha yapacağız. Düşürme bacakları hiç. 4 tane. 3, kalçayı sıkmayı bırakmadın. 2. Son bir tane daha. Ve point'te kalsın. Topuklarını birleştir. İki bacağı uzatarak yere yerleştir. Oh! Artık gerçekten kasıklar ve üst bacak beni bir bırak hocam diyor olmalı. Böyle bir yerdeysek çok güzel bir çalışma çıkardık az önce. Her ne kadar hissi üst bacak ve kasıkta gibi görseniz de sırt özellikle yere itmeye çalışırken kendini olabildiğince çalıştı. Derin kas grubu özellikle. Kalça olduğu yerde sıkılı kalarak bu bacakları taşımak için en azından olabildiğince güçlü çalıştı. O yüzden hareketleri ya da bu akıştaki hareketleri diyeyim daha doğrusu tüm vücuda hizmet edecek hareketler gibi düşünebilirsiniz. Şimdi ellerini tekrar kenetle gel. Kollarını başının arkasına gönder. Bacaklarını bir dümdüz uzat. Şöyle bir serbest bırak şu anda ama hiçbir şeyi germedin.
Son bir şey yapacağız merkez bölge için ve bu sayede tüm vücudu hissedebilmek için. Bu sefer yine isteğe bağlı kolları vücudun iki yanına alabilirsin. Bacakları masaya çekiyor olacağız çünkü. Ya da ben biraz daha bu kadar zorlamışken zorlamak istiyorum kendimi diyorsan kolları geriye götürüp yere yerleştirebilirsin. Opsiyon tamamen sende. Şimdi ayaklar pointte ve bacakları kalça genişliğine açtım masa pozisyonundayken. Şöyle sırtımı yine omuzlara kadar tamamen yerde hissettim. Beli tamamen yere koymasak da arkaya iter gibi bir noktadayım yine. Ve nefes alırken sağ ayak pointte sağ bacağı yere düşürdüm. Onu çekerken solu indiriyorum. 1. Sağ aşağı ve sol 2. Artık beli arkaya itmeye çalışırken karna gelen o titreme hiç gitmeyecek. Her harekette var, her sayıda var daha doğrusu. Dolayısıyla acaba ne kadar çalışıyor vücudum diye düşünüyorsan bu titreme derecene bir bak bakalım. Ya da o içeride alt karındaki özellikle ya da kasıklardaki hissine bir bak. Son 4 sağ sol ve ayakları ne kadar ileriye düşürdük o kadar zorlaştı hareket. Ne kadar kalçanın yakınına düştü o kadar kolay. Son kez ve iki dizi birlikte çek göğüse doğru. Topukları düşür şöyle kalçaya ve sağa sola sallan. Son bir şey yapacağız. İki bacak birlikte gidecek artık aşağı. Ayaklar point'e gelsin. Kalçayı sık tekrar ve belini yere iter gibi yap. Al nefes. Nefesi verirken iki bacağı birlikte düşür ve çek. Ellerini her zaman kalçanın yanına koyabileceğini unutma lütfen. Özellikle belinde bir yük hissediyorsan lütfen onlardan destek al. Arka kol da devreye girecek böylece. Triceps de çalışacak, 30'luklar dediğimiz yer. Dolayısıyla bunu işini kolaylaştırmak gibi görme sadece. Şimdi son 4 tane. Ve son 3 tane. Haydi son 2. Ve son bir tane daha. Burada kal ama yere koyma bacakları, yavaşça uzatıp şimdi yere yerleştir. Sağa sola doğru düşür bacaklarını. Kollarını vücudunun sağına soluna al ve avuç içini yukarı doğru çevir. Boynu şöyle bir sağa sola doğru çevirerek bir rahatlat. Oh! Ağzından nefesi boşalt tamamen. Ve burnundan diyaframa doğru derin bir nefes al.
Tekrar burnundan ya da ağızdan yavaşça ver nefesini ama sonuna kadar ver. Ve diğer bir nefes burundan alırken daha çok derinleşmeye çalışsın. Haydi bir nefes daha. Oh. Vücudunu yavaşça sola doğru düşürürken dizlerini büküp kendine doğru çek ve kendini kaldırıp bir oturma pozisyonuna gel, bir matına bak. Ne kadar terlemişlik emeği göreceğiz orada. Ve eğer benimle birlikte bu akışın sonunu getirebildiysen samimiyetle söylüyorum, lütfen kendini bir alkışla. Yes! Bugün sadece bacakların ve kolların hareketiyle vücuda eş zamanlı olarak neler yapabileceğimizi gördük. Ben elimden geldiğince ter attım. Bu sadece çalıştığımızı göstermiyor tabii ki. Terlemek değil direkt yani bunun göstergesi. Bunu bir yine hatırlayalım. Fakat eğer dersin başıyla sonu arasında vücudunda gerçekten bir canlılık, bir çalışmışlık hissediyorsan yapabileceğimiz en güzel şeyi yaptık zaten şu şekilde. Önümüzdeki hafta yine yeni bir içerikle karşınızda olacağım. O güne kadar eğer istediğin özel bir şey olursa yoruma bırakabileceğini biliyorsun ya da bana Instagram'dan, DM'den ulaşabileceğini biliyorsun. Kendine o zamana kadar çok güzel bakıyorsun ve elinden geldiğince istediğin akışı ama özellikle bu akışı tekrar etmeye çalışıyorsun. Haftaya görüşürüz. Hoşça kal. Fukucuğum, gel aşkım, bitirdik gel. Hadi gel. Evet, kalkacağız inşallah ya. Hadi gidelim. Hadi gidelim oğlum. Hadi kalk.